Ilgilendirmedi. Tek bir şey vardı, obje vardı. O da insan. İnsan olmak. İnsan olan herkese kapımız açıktı. Dün de açıktı, bugün de açık. Eminim yarın da açık olacak. Emin Hocam biraz önce bu göçlerle ilgili detaylı bilgileri daha fazla verdi. Neden acaba bunlar böyle bir anlayış var? İşte o kültürümüzden geliyor. Buranın başı. Bizde merhamet kültürü var. İnsanın önde olduğu, insan olmanın yüksek bir bilinç olduğu bir kültürümüz var. İşte bu kültürden dolayı aslında kapımız açık. Bugün Suriye'den dört milyona yakın göçmenimiz var. dört milyona yakın insan bu topraklarda yaşıyor. Elbette ki insan olarak kapılarımızı bizim açık tutmamız lazım. Yeter mi? Yetmez. Elbette ki anlamak, biraz da empati yapmamız gerekiyor. Çünkü hep herkesin başına gelebilecek olaylar bunlar. Bu olaylar geldiği zaman hepimizin de onların yerine koyup bizim başımıza gelseydi ne hissederdik, biz ne yaşardık, bunları da düşünmemiz ve bu yönde de davranış içerisinde olmamız gerekir. Bu bağlamda gerçekten e, Türk milleti, Türkiye coğrafyası, Anadolu coğrafyası rüştünü ispatlamış. Her dönem olduğu gibi bu dönemde de yapılması gerekeni yapmıştır. Peki Batı ne yapmıştır? Hepimiz aslında biliyoruz. İnsanlığı bir kenara koymuş, geleni engellemek, tekmelemek, çelmelemek dahil her türlü zorluğu, her türlü bana göre işkenceyi göstermiş ve aslında insani not olarak karnelerine dün olduğu gibi bugün de sıfırı yazdırmışlardır. Elbette ki birlikte yaşadığımız bu insanlarla bizim de mutlaka o kültürlerin uyumunu, kültürleri bir araya getirerek de eğitimi de araç kullanarak gerçekleştirmemiz gerekiyor. Çünkü uyum, birbirini anlamak biraz önce söylediğim gibi çok önemli unsur. Bu işin bir boyutu. Ötekisi de kuşaklar var. Yaşlımız var, orta yaşlımız var, gencimiz var, çocuğumuz var. Şu anda dünyada dört beş kuşak bir arada yaşıyoruz aslında. O kuşakları da mutlaka birbirini anlaması, birikim ve deneyimlerini Tecrübelerini ve tarihe not düşmüş bütün o değerleri bir araya taşımak, bir arada tutmak ve bunları da kuşaktan kuşağa, nesilden nesile aktarılması gerekiyor. O bağlamda bir ayağı da şu anda yaşlılarımızla, ebeveynlerle çocukları bir araya getirmek, tutmak ve onları dayanışma, paylaşma, sevgi, saygı kültürüyle de e, yaşama, topluma bağlamak. Ben bu arada elbette ki bizim Ankara Üniversitesi'nin önemli merkezi, Yaşlı Çalışmaları Merkezimiz. Ankara Üniversitesi yaşlıya da, gence de, çocuğa da, kadına da, engelliye de her zaman kapısı açık. Buna dönük çalışmaları olan bir üniversite. Yaşlı çalışmaları da aktif merkezlerimizden biri. Bu bağlamda bugünkü etkinliği e, gerçekleştirdikleri için e, Merkez Müdürümüz Emine Özmete Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Şehit Mesut Acı Ortaokulu müdür ve öğretmenlerine çok teşekkür ediyorum. Öğrencilere teşekkür ediyorum. Velilerine teşekkür ediyorum. Bu örnek çalışmalar dilerim daha çok yaygınlaşır ve o kuşaklar arası dayanışma, kültürlerin uyumu çok daha güçlü bir şekilde geleceğe taşınır. Katkı veren tüm gençlere, çocuklara da kucaklıyorum buradan. Hepsini yanaklarından öpüyorum. Hepinizi de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Ankara Üniversitesi Yaşlılık Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi YAŞAM tarafından düzenlenen Kuşaklararası Dayanışma, Kültürlerin Uyumu Programı açış konuşması için Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Erkan İbiş'e teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklarımız, bu arada telgraflarıyla törenimizi onurlandıran isimler de var. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay ve Ankara Valisi Sayın Vasip Şahin'in birer telgrafı vardı ve onlar adına da Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay'ın telgraf mesajını okuyoruz. Kuşaklararası Dayanışma, Kültürlerin Uyumu konulu programda gerçekleştirilecek şiir dinletisi ve sergiye davetiniz için teşekkür ederim. Yoğun programım nedeniyle katılamayacağımı üzüntüyle belirtir, şahsınızda tüm davetlilere sevgi ve saygılarımı sunarım. Fuat Oktay, Cumhurbaşkanı Yardımcısı.
Sayın Rektörüm, kıymetli konuklarım, konuklarımız programımız kapsamında sırada Bir Demet Sevgi başlığını taşıyan şiir dinletimiz var. Dinletimizi sunmak üzere Rabia Helin Şimşek'i alkışlarınızla kürsüye davet ediyoruz. Ve sahne artık gençlerimizin olacak.
Bir Demet Sevgi adlı şiir dinletimize hepiniz hoş geldiniz. Şiirin olmadığı bir dünyada yaşanan, unutulan güzellikleri hatırlayabilir ya da hakikatleri öylesine güzel keşfedebilir miydik? O zaman hep beraber güzellikleri ve hakikatleri keşfedebileceğimiz şiirden müziğe, müzikten şiire kısa bir yolculuğa çıkıyoruz. Yaşlılık böyle bir şey işte. İnsanın aklına geçmişten bir görüntü veriyor ansızın. İnsanın aklına geçmişten bir görüntü veriyor ansızın. Mutluluk ve hüznün karıştığı, birbiriyle ilgisiz anların kopuk resimleri. Sanki yılların tortusu akıp gidiyor yaşlanınca. Bütün o kirli duyguların çabuğu temizleniyor. Bir o iki duygu kalıyor geriye ve onların hatırlattıkları. Ansızın çakan şimşekler misali parlayıp göz önüne yerleşen görüntüler geliyor insanın aklına. Ne kadar değerli şu yaşlanmak aslında.
Yalnızlığa dayanırım da bir başına da asla. Yaşlanmak hoş değil, duvarlara baka baka. Bir dost göz arayışıyla, saat şıkırtısıyla. Korkmam, yetinip gideriz biz mutlulukla. Ama günün aydın, akşamın iyi olsun diyen biri olmalı. Bir telefon sesi çalmalı ara sıra olsa kulağımda. Yoksa zor değil, hiç hiç zor değil. Demli çayı bardakta karıştırıp bir başına yudumlamak doyasıya. Ama Kaç şeker alırsın diye soran bir ses olmalı ya. Ara.
Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar. Ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Necip Fazıl Kısakürek sevileni beklemeyi bu şiirde ne güzelce anlatmış. Çünkü sevileni beklemek de güzeldir sevmek kadar. Bahattin Karakoç'un kavuşmanın ıhlamurların çiçek açtığı zaman olacağını müjdelediği şiir sizlerle.
Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut kokusu. Kar yağmış dağlara, bozulmamış uykusu. Rahvan atlar gibi ırgalanan gökyüzü, gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik halis bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay, şafağa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayda hayda yürümeden, geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur, ne olur kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanıma başlarsa yeniden, yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki ben bir çağır benim çiçeklendiğim yerden, gemileri yansalar da geleceğim sana. On iki ayın birisinde kesin takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte, notalar karıştı, ezgiler muhalif. Hava kurşun gibi ağır, yağmursa arsız. Ey benim alfabemdeki kadim elif, ne güzellik, ne de tat var baharsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana. Geleceğim diyorum, biraz mühlet tanı bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
Ihlamurlar çiçek açtığı zaman ben güneş gibi geleceğim her dar kapıdan. Kimseyi uğramam ben sana uğramadan. Kalbimi sadığım, sadığım sana. Takbir vurdu beni çektirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman.
Sevda. Sevda en başta dostluktur. El ele, göz göze verilmiş bir sözdür. Sevda aynı zamanda aynı şeyleri düşünmek ve hissetmektir. Sevda derinlerdedir, sevenlerin ta yüreklerinin içindedir. Ve sevda hissettiklerini ertelememektir. Dile getirin sevginizi. Yürekten sözlerle, hareketlerle, bakışlarla dökülürse büyür ve güzelleşir.
Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı bitmeyen işler yüzünden. Siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi, kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkin dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarla bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz yahut vaktiniz olmadı.
Bir ay doğar Pasin'den ekmek gibi. Çal ikramı, yürek bizim. Yollar bizim, saz bizim. Şu dağlarda ala çiçek yaz bizim. Boydan boya bu memleket bizim. Bu memleket hepimizin.